Sancı. iki bin üçte Erzurum'da okul kantinindeki Ankara simidi. Kokan fesleğen mi? Yoksa öten mi saksağan? Ellerimin titremesinin sebebi Parkinson mu? Bir gürültü koptu. Ortalık sur sessizliğinde. Günlerim leyl içinde, hatıram bulanık. Sancım doğum değil, sekerat derecesinde. Boynumda saçlarından örülü urganlar bağlı. Ayaklarımda bilmem kaç tane pranga. Karanlık bir yerdeyim. Bir mağara. Yoldaşım etrafımdaki aynalar. Biraz ötede Kıtmir değil, bana diş gösteren çomarlar var. Dışarıda zaman bulanıklaşmış, çağlayan Çoruh hızında. Burada damakları yakan Tuz Gölü kahrında. Bu mahpusluk, bu tecrit, asrı hüzün devri. Havlayanlar sustular. Sözü yoldaşlarıma bırakıp beni onlarla yalnız bıraktılar. Sohbet koyu ama acı söylüyorlar. Katlanılmaz sözlerinin sonuna bir anahtar sözü veriyorlar. Bir söz, bir tokat, bir anahtar. Prangalarımı çözüyorlar. Ama bende onlardan çok var. Bu durgun su, bu aynalar beni çok yoruyorlar. İçlerinden biri dinlenmem için anlatıyor bazı güzel anılar. Ama o da hiçbir zaman cevabını bulamayacağım bir şeyi kafama taktı. Acaba nasıldı? iki bin üçte Erzurum'da okul kantinindeki Ankara simidinin tadı.